Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın Roblox, ama Roblox'ta ne yapacağım biliyor musunuz? Roblox'ta bak bir hile açtım. O hilede right hand fight diyor. Zıp, iki kere zıplayacaksınız. Zıpla, zıpla. Ondan sonra bayılmaya basacaksınız. Vallahi bakın zıplayacaksınız, uçuyorsunuz. Ondan sonra ileri ileri gitme tuşuna basın. İleri, ileri gideceksiniz. Böyle yine zıplama tuşuna basın. Dünyaya kadar, dünyanın öbür ucuna kadar uçabilirsiniz. Bakın zıplamaya basıyorum. Bir daha böyle düz şey yapın, ondan sonra böyle yapın, ondan sonra uçabilirsiniz. Şap! Şap diye yapış. Bam! Hile modu. He. İşte arkadaşlar mod bu. Aa, ama niye uçmadım? Hocam. Bak gene yapayım mı o hileyi? Şu an kapattım hileyi. İki kere zıpla. Bir daha zıpla. Bayıl. Aa, hile işe yaramadı. Uçuyorum. Ama normalde bu kadar uçamıyorsunuz. Şu an hileyi kapatacağım. Kapattım. Bak. Bak. Bayıl. Lan. Bakın. Gördünüz mü? Herkese şaka yapacağım şimdi. <laughs> Dur, benim bir vursunlar. Şimdi hadi git. Bu arada televizyondan yapıyorum. Nasıl yaptığımı mı diyorsunuz? Söylemeyeceğim. Ama abi ya. Güzel değil mi ya? Bakın şimdi. Kendimi daha, daha fazla büyüteyim mi? Hatta dans edeyim mi arkadaşlar? Et diyenler like atsın. Şu anda like butonuna basıyorsunuz. Görebiliyorum. Hadi dans ediyorum. Arkadaşlar durun. Şimdi oraya dümdüz bakın.
Anne, sen kanalımı alır mısın? Adem üstüm telefon.